Merhaba arkadaşlar, YKS Matematik dersi için 1 ve 2 bilinmeyenli denklemler hakkında bir soru çözeceğiz. Şöyle sorulmuş. 3 tane su terazisi verilmiş. Biliyorsunuz ki su terazisi zeminlerin yataylığını kontrol etmek için kullanıyoruz. Dengede mi değil mi diye zeminler. Ortasında da bir tane su kabarcığı var. Demiş ki bu terazideki beyaz su kabarcığının uzunluğu her durumda sabit olmak üzere. Yani şuradaki beyaz kabarcık da sabit, şuradaki de sabit, buradaki de sabit. Yani uzunluğu sabit. Eş terazilerden düz zemine koyulan birinin üzerine iki tane daha konulduğunda şekildeki birim cinsinden uzunluklar elde edildiğine göre A kaçtır diyor. Yani bu uzunluklar bakın bir tane su terazisinde örneğin şuradakinde şuradaki baloncuk biraz daha yukarıda kalacak bildiğiniz gibi bu eğiklikte olduğu için. Bir tarafı x, bir tarafı 2,5 birim. Aşağıda düz duruyor. A ve A eşit. Yine yukarıda sol tarafta gördüğünüz baloncuk sağ tarafa doğru yukarıda kalacak. Yani şurada bir yerlerde kalacak. Onun da bir tarafı 5 eksi 2x birim, bir tarafı 1,4 birimmiş. Şimdi buradan A'yı bulacağız. Burada yatay veya eğik durmaları bizim için önemli değil. Çünkü yatay veya eğik durduğundaki yukarı veya aşağı gittiği kısımların bize ölçülerini vermiş. O yüzden biz şunların beyaz baloncukların da eşit olduğunu biliyoruz birbirine. O yüzden kalan ölçüleri birbirine tamamlamaya çalışacağız. Şimdi eğik olanlardan başlayalım. Birisi 5 eksi 2x, bir tarafı da artı 1,4. Eşittir. Bakın bunlar eşit teraziler, yani özdeşler bunlar. O zaman o da şuna eşit olmayacak mı? Şuradakine. O da eşittir. X artı 2,5 birim. Şu x bu tarafa gitsin. 3x kalsın sağ tarafta. Burada 5 var. 1,4 var. 6,4 ediyor. O da 3,9. Şu 2,5'u da bu tarafa attığımız zaman eksi olarak 3,9. 3,9 olduğuna göre x de buradan 1,3 birim diyebiliriz. Bizden A'yı istiyor ama. Peki şu sonuçta örneğin 2A'ya eşit değil midir? Herhangi birini alalım. Mesela bu sefer şu teraziyle bu teraziyi yapalım. X artı 2,5 eşittir 2A. X'i zaten biliyorum. Bakın burada. X'i daha önceden bulmuştum. 1,3 artı 2,5 eşittir 2A. 2,5, 3,5, 3,8 eşittir 2A. A da buradan 2'ye böldüğümüzde 1,9 birim çıkmış oluyor. Doğru cevabımız B şıkkı.